Adam ya. Çıkmış oraya Aziz Bayındır. Dedikleri laflara bak. Konuştuğu laflara bak. Ancak Allah yetişir. Başkası yetişemez. Ancak Allah'tan isteyecek. Doktordan istiyorsun. Manavdan istiyorsun. Bakkaldan istiyorsun. Hanımdan bile yardım istiyorsun. Bir gözün kafan dönüyor. Hanım tut elimde. E sonra evliyadan istedi mi gavur oluyorsun. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanır. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır. Alo. Selamun aleyküm. Nasılsın? Aa, ve aleyküm selam. Elhamdülillah. Sen de iyisindir inşallah. Hamdolsun ben de iyiyim. Geçenlerde bir video izlemiştim de orada hoca şey demişti. Direkt Allah'a bağlanan şeytana bağlanır. Biraz tuhaf geldi bana. Konuyu bana açıklar mısın? Ha bak. Bu konu öyle telefonda konuşulacak konu değil. Seninle geçen cumayı kıldığımız mescitte buluşalım. Ben de zaten oradayım. He. Tamam, tamam ben geleceğim inşallah. Yalnız e, gelirken yanımda bir arkadaşımı da getirmek istiyorum. Senin için herhangi bir problem olur mu? Hiçbir problem olmaz Allah'ın izniyle. Ancak bu arkadaş e, videodan biraz rahatsız oldu. E... Hmm, olsun mübarek, o da aydınlanır. Tamam, tamam, tamam. Ben geleceğim inşallah. Hadi bir saate kadar oradayım. Görüşürüz. Selametle. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bahsettiğim arkadaş. Ha, sen miydin? Hoş geldin. Hadi buyurun bakalım. Sen zaten mevzuyu biliyorsun. Bir video için gelmiştik biz burada. Aracılık denince sen ne anlıyorsun? Bak, Efendi Hazretleri'nin tefsirinde şöyle yazıyor. Heh. Eğer sen bir şeye bağlanmadan bin sene kendi başına Allah'a kavuşmak için inleyip dursan böylece o Mevla Teala'yı bulman mümkün değildir. İşte hoca bunu anlatmak istedi. Aracılık budur. Abi sen ne diyorsun bu işe? Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah böyle bir anlayıştan bizleri muhafaza etsin. Hani Allah dualara cevap verirdi? Ne demek Allah'ı bulmak mümkün değil? Allah bir yere mi saklandı? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu ki? billah vellezine ve muhsinin. Bizim uğrumuza cihat edenleri, gayret gösterenleri yollarımıza ulaştıracağız. Muhakkak ki Allah muhsinlerle beraberdir. Kur'an-ı Kerim bizimle birlikte olan bir Allah'tan bahsediyor. Oysa siz bizden çok uzakta bir başka Tanrı'dan bahsediyorsunuz. Ha, demek ki aracılık inancı hiç de değilmiş. Tabii ki masum değil. Bu inanç bize Mekke müşriklerinden kaldı. allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah billah ve ya'budun min dunillahi ma la yedurruhum ve la ve onlar kendilerine fayda ya da zarar vermeyecek kimseleri kulluk ediyorlar. Ve diyorlar ki bunlar Allah'la bizim aramızda aracıdırlar. İnsanı şirket olan zaten bu anlayıştır. Bak ben bu meseleyi size bir örnekle anlatayım. Şimdi sen bir kaymakamla görüşmek istediğinde onun özel kalemiyle görüşmen lazım. Sekreteriyle görüşmen lazım. Sizi birinin tanıştırması lazım. Bir bakanla mesela sen pat diye görüşebilir misin? İşte evliyalar Allah'la bizim aramızda böyle aracıdır. Aracılık budur yani. Bu kıyaslama sence doğru mu? Hayır asla doğruluk payı Allah nerenin kaymakamı? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor ki: "Efemen yahluku kemen la yahluk. Hiç yaratıcı yaratılmışa benzer mi? Efela tezekkerun. Hala düşünmeyecek misiniz? Yine Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Leyse mislihi şey'un ve huves semi'ul Onun hiçbir benzeri yoktur. O her şeyi duyar ve görür. İki şey arasında benzerlik kurulabilmesi için ortak yönlerin olması lazım. Allah ile bakan arasında nasıl bir ortak yön var ki? Yahu ben şey Allah gibidir mi dedim? Yani özürün kabahatinden de beter. Düzelteyim derken iyice mahvet. Allahü Teala kendisi hakkında örneklendirme yapılmasını Kur'an-ı de yasaklamıştır. Allahü Teala şöyle buyurur. فَلَا تَدْرِبُ لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ اِنَّ اللّٰهِ يَعْلَمُ وَاَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ Allah hakkında benzetmeler yapmayın. Şüphesiz Allah bilir, siz bilmezsiniz. Evet ayet çok net. Verdiğim bakan örneği Kur'an'a tamamen aykırı. Ya şimdi o örnek ayet filan biz ya biz zaten evliyaların yaratacağını falan da söylemiyoruz ki kardeşim yani bu meselenin ne alakası var bununla ya? E zaten bir onu söylemediğiniz kaldı. Mekke'li müşrikler de Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyorlardı ama bu onları müşrik olmaktan kurtarmadı. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Estağfurullah. billah ve le men semawati ve şemse vel le Allah." Onlara sor, gökleri ve yeri kim yarattı? Güneşi ve ayı kim emrine boyun eğdirdi? Elbette ki Allah'tır derler. Allah'ın yaratıcı olduğuna inanıyorlardı ama bu onları müşrik olmaktan kurtarmadı. Allahü Teala yaratıcı kabul etmek tevhid için yeterli değildir. İyi de bizim Kur'an'dan delilimiz var. Vesile arayın. Bak bu da ayet. Vesileyi emrediyor. Neden ayetin bütününe bakmıyorsun? Ayetin tamamını okursak ne diyor Allahü Teala? Ey iman edenler Allah'tan korkun ona vesile arayın. Onun yolunda cihat edin ki kurtuluşa eresiniz. Gördüğün gibi vesile başta cihat olmak üzere bütün salih amellerdir. Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirinde böyle kayıtlıdır. Oraya bakabilirsin. Demek ki ayetler çarpıtmadan okununca asıl ortaya çıkıyormuş. Ya kardeşim biz kötü bir şey yapmıyoruz ki. Evliyaların bizi kurtaracağını, bizi savunacağını söylüyoruz. Bugünkü mahkemelerde mesela avukat tutma zorunluluğu yoktur. Ama genelde avukat tutanlar davayı kazanır. İşte evliyalar da bizim avukatımızdır. Kime karşı? Sizi Allah'a karşı mı savunuyorlar? Allah'tan mı kurtaracaklar sizleri? Aynen Hristiyanlar gibi düşünüyorsunuz. Bak İncil'de ne diyor? Yuhanna'nın Birinci mektubunun ikinci bölümünün birinci cümlesi aynen şöyle. Çocuklarım bunları sizlere günah işlemiyesiniz diye yazıyorum. Ancak içinizden birisi günah işlerse adil olan Mesih bizi babanın önünde savunacaktır. Hristiyanlar da İsa Mesih'in kendileri için avukat kurtarıcı olduğunu söylüyorlar. Farkınız nedir? Bunu biraz daha açıklar mısın? Bak bu kitap Hristiyanların kendilerini tanıtmak için yazmış oldukları kitaptır. Al bak bakalım burada ne yazıyor. Şimdi tutar mısın? Azizlere dua edilirse bu davranışın maksadı onlara tapınmak değil, bilakis onların şefaatini dilemektir. Demek ki onlar Allah ile kullar arasında bir nevi arabulucu görevini görürler. Abi ne kadar da benziyor bizimkilere ya. Evet kardeşim. İşte şirk böyle salgın hastalık virüsü gibidir. Onların azizlerden beklediğini biz de evliyalardan bekliyoruz. İşte bu yüzden Allahü Teala her namazımızda bize İyyake na'budu ve İyyake nestaîn demeyi emretmiştir. Aa hmm, evet. Yalnız senden isteriz. Bu ayeti çok iyi düşünmemiz lazım. Ya siz ne dersiniz deyin. Biz Allah ile kullar arasında Evliyaullah'ın ve Meşahi İzam haziratının ruhlarının aracı olduğuna inanırız. Onların ruhaniyetinden istimdad eder ve istiyanede bulunuruz. Ya e zaten Hristiyan papazlar da cemaatlerine bunları vaaz ediyorlar. Bu kafayla Allah'a değil, şeytana yaklaşmış olursun. Bak İncil'de yine şöyle bir ifade var. Timoteus'a birinci mektup ikinci bölüm, beşinci cümlede şöyle diyor. Çünkü tek bir Tanrı vardır ve insanlarla Allah arasında tek bir aracı bulucu vardır. O da insan olan İsa Mesih'tir. Gördüğün gibi aracılık inancı onlara aittir. Bize değil. Tanrı İsa Mesih'i göğe yanına alarak insan oğullarına şunu söylüyor. İşte benim sevdiğim budur. İşte sizin için şefaat eden yanımdadır. Ve onun şefaatini dinlerim ve kabul ederim. Böylelikle de sevgili can, senin bir şefaatçin var. Bugüne kadar ya biliyorsun ya bilmiyorsun. Ama sana şu anda söyleyeyim ki yaşayan diri bir şefaatçi, savunucu efendilerin efendisi, nurların nuru İsa Mesih senin içinde, senin günahların içinde kefaret etmeye hazırdır. Bu şirk işte kardeşim. Evliyaları aracı kabul edenler namazlarında İyyâkenâbudu ve İyyake çıkarsınlar. Bak şimdi. Allah ile kulları arasında ara yok ki aracılar olsun. Şirk zaten Allah ile kulları arasında vasıta sokmaktır. Zümer Suresinin 3. ayetinde bu konuyu işlemektedir. Allahü Teala orada şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ela lillahi dinil halis. Dikkat edin. Halis arı din Allah'a ait olandır. Vellezine tehadu min dunihi evliya. Ona yakın olanları veliler edinenler, evliya edinenler. Ma na'buduhum. Biz onlara kulluk etmiyoruz. İlla li yukarribuna ilallahi zulfe. Ancak onlar bizi Allah'a daha fazla yaklaştırıyor derler. İnna Allah'a yahkumu beynehum fîmâ hum fîh yehtelifûn. Allah onların tartışmakta oldukları şey hakkında hükmünü verecektir. İnna Allah'a la yehdi. Muhakkak ki Allah hidayete erdirmez. Men huve kâzibun var. <laughs> i̇şte böyle yalancı ve kafir kimseleri. Şeytan hep bu türlü yollarla insanları saptırmaktadır. Bu tür inançlardan vazgeçmemiz lazım. Yani gördüğün gibi ayette yalancılar kınanıyor. Bizimle bir alakası yok. Tam tersi. Tam da sizin gibilerle alakalı. Allahü Teala kullarıyla kendisi arasında hiç kimseye aracı göstermemiş. Kullarla Allah arasında aracı olduğunu iddia edenlerin yalancı olduğunu söylemiştir. Peki şu ayet hakkında ne diyeceksin? Onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelselerdi. Allah'tan bağışlanma dileselerdi. Resul de onların bağışlanması için dua etseydi o zaman Allah'ın tövbeleri kabul ettiğini ve merhametli olduğunu göreceklerdi. Gördüğün gibi burada insanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip onun dua etmesini istiyorlar. İnsanlar da böyle evliya Allah'a gelirler. Onlardan Allah'ın onları bağışlamasını isterler. Bunun aracılıkla bilgisi yok. Allah'ın elçisine gelmeleri tövbe etmeleri için şarttır. Çünkü ayetler ona iniyordu. Ve tövbe etmeleri için ne yapmaları gerektiğini ondan öğreniyorlardı. Ayrıca insanların birbirleri için dua etmeleri gayet güzel bir şeydir. Bunun birilerini aracı edinmekle ne alakası var? Ya siz evliyaları kabul etmiyorsanız sizinle konuşacak bir şeyim yok kardeşim benim. Hadi Allah size hidayet versin. Tamam sen de o zaman mezarından kalktığın zaman Nakşibendi tarikatının Halid kolundan olduğunu söylersin evliyalar seni kurtarırlar. Bak şimdi Allah'ın arkasını dönüp gidenleri işittiremezsin dedikleri işte bu tipler. Böylelerine yüzlerce de ayet okusan, 500 tane de ayet okusan gene de kabul etmezler. İşte insanlığın selameti bütün kurtarıcılardan kurtulmakla mümkündür. Peki o zaman, direkt Allah'a bağlanan, şeytana bağlanır demenin hükmü nedir? Aslında direkt evliyalara bağlanan şeytana bağlanmıştır da bu sorunun cevabını gelenin ise Abdülaziz Bayındır hocamızdan alalım. Bak şimdi. Allah direkt Allah'a bağlanıyorum diyen şeytana bağlanıyor demek. Tabi Cenab-ı çok çok büyük bir iftira. Ben mesela, ben bu kadar büyük bir iftirayı Şivan'a kadar duymamıştım. O ki o kadar bu işlerle uğraşıyoruz. Ee, bu çok ağır bir iftira cenab Hakk'a ee, bütün peygamberlerin ümmetine öğrettiği şey İyyâkena abudu ve İyyâkena istâindir. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar. Yardım yalnız senden isteriz.